Gündem konusu gayrimenkulün derneğimiz adına alınmasına, yönetim kuruluna yetki verilmesine oy birliğiyle karar verilmiştir.
Tamam mı?
Konuşmalar. B. Gayrimenkulün satılması durumunda tersi genel kurula sunulacak, genel kuruldan tekrar yetki alınacak. Yani yönetim kurulu ben bunu satıyorum canım istediği zaman diyemeyecek.
Tamam abi oku geç. Evet tamam.
Yine sizden yetki alacak. Gündem konusu gayrimenkulün alımında dernek mevcudundan on bin T L harcanmasına oy birliğiyle karar verildi.
Evet.
Başkana, yetki şey, yönetime. Gündem konusu gayrimenkulün yapılan piyasa araştırması sonucunda elli bin T L bedelle alınacağı başkan tarafından belirtildi. Bu, bu bedel Haziran tarafından, yani burada mevcut kişiler tarafından kabul edildi. Değer. Bakiye kalan bedelin kırk bin T L'nin yönetim kurulunun girişimiyle üyelerimizden, köylülerimizden, köyümüze sempati duyan dostlarımızdan her türlü bağış yoluyla toplanmasına görüş olarak oy birliğiyle karar verilmiştir. Ve gündem bitiyor.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Şimdi bir de şunu da söyle başkan. Burada bulunan hazır arkadaşlardan yirmi yedi kişi teşekkür ediyoruz. İmza atıldı. Toplam iki bin sekiz yüz elli lira şu kağıdın bedeli. Demek ki gayret edilirse
Evet.
Yani bu şey olacak yani.
bir şeyler olacak.
Bu arada kusura bakmayın. Bu arada ben fark edemedim. Hanım Kolları Başkanımız Şencan Hanım geldi.
Evet.
Şencan Recep. Zaten onlara da çok teşekkür ediyoruz. Onların yani bilmiyorum bir şey söyleyecek bir şeyler var mı şu anda? Sat abla da gelecek diye ondan Sat ablalar herhalde şey oldu.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Yani şimdi bunlar
Söz verebiliriz. Görüşecekse, eğer belirteceğim şey varsa.
yani desteklerinden dolayı biz de size teşekkür ederiz. Yani sizin de desteğinizi ısrarla bekliyoruz.
Bittiyse sıra bana geldi.
Yani şimdi başkan şu duruma göre inşallah bu iş olacak.
Evet.
Yani herkes arkanda.
Evet. Abi şu şeyi bitirelim. Evet. Tamam. O zaman teşekkür ederiz.
Ma- madde beş, onu da ya, dilek ve temenniler, her zamanki dilek
Şimdi dilek ve temenniler.
Yaptık.
temenniler yapıldı ve kapanış. Onu da ya. Söz alan olmadı da uğra- uğraştırma.
Peki arkadaşlar ben bu konu